Google'a Atatürk yazınca karşımıza çıkan bilgi şu: eski Türkiye Cumhurbaşkanı. Bu işte bir yanlışlık var sevgili Google. Mustafa Kemal Atatürk bir, eskimez, iki, sadece bir cumhurbaşkanı değildir. Öncelikle Samsun'a çıkarak bir kurtuluş hikayesini başlattığın için ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olduğun için sana ve tüm yol arkadaşlarına minnettarız paşam. Şimdi ben de on dokuz Mayıs için Google'a bir çıkarma yapıyorum. Bilginin sağındaki üç noktaya tıklıyorum. Geri bildirim gönder sekmesini açıyorum. Geri bildirim göndermek istediğimi belirten yazıya tıklıyorum. Yanlış içerik kısmına giriyorum. Yanlış butonunu işaretleyip altına Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur yazıyorum. Sizi de bu düzeltmeyi birlikte yapmaya davet ediyorum. İzinde değiliz, çalışıyoruz paşam. on dokuz Mayıs kutlu olsun. Herkese iyi bayramlar. Bu arada Google'a girdiğinizde Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu yazıyorsa işlem tamam. Düzelmemişse geri bildirime devam.